Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda diyemeyeceğim, çok fazla beğendiğim kitap var. Bunları part part sizlerle paylaşmak istiyorum. İlki Tavşan. Kapağın güzelliği zaten çok güzel ve çok tatlı. Tavşan konusu şu. Bir kızımız var. Bir tık daha gotik sayılabilecek ya da nasıl diyeyim? Yani gotik sayılabilecek bir kız. Bunu ta yazını okumuştum bu arada. Bu kız okula başlıyor ve okulda 3 tane çok süslü böyle plastik dedikleri çok süslü çok güzel işte Barbie gibi bir kız grubu var. O kız grubu dışarıdan böyle çok salak, işte sürekli birbirlerine sarılan, ne bileyim makyaj, pembe giyme falan böyle özelliklere sahip görünürken bir gün bu kız grubunun bizim okula başlayan yeni kızı ev partisine davet etmesiyle her şey değişiyor ve olay çok psikopat bir hale dönüşüyor. Yani o kızların yaptıklarını duysanız şok olursunuz öyle. Bu biraz daha böyle tatlı sosyopat, tam benim sevdiğim tarzda bir kitaptı. Zaten ben başka böyle bir kitap okumadım açıkçası. Eğer sizin böyle bu tarzda bildiğiniz biraz sosyopat, biraz tatlı kitaplar varsa aşağıya yazın lütfen. Ama bunu bence mutlaka okuyun, beğeneceksiniz. Sonraki kitabımız Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası. Bu zaten efsane. Bakın efsane. Çünkü konusunu anlatıyorum şimdi. Evelyn Hugo diye bir Hollywood yıldızımız var. Bu Hollywood yıldızı eskiden çok zor şartlar altında işte büyürken bu hale geliyor. Hollywood yıldızı oluyor. Ve 7 defa evleniyor, boşanıyor. 7 tane kocası oluyor hayatı boyunca. Bir gün de paparazinin teki işte onunla röportaj yapmak ve onun hayatını kitap haline dönüştürmek istiyor. Evelyn Hugo'nun evine gidiyor ve Evelyn Hugo gün ve gün anlatıyor, işte çocukluğundan itibaren başlıyor ve olayları, yaşadığı şeyleri anlatıyor ama efsaneydi. Kesinlikle çok beğeneceksiniz. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Keşke hani okumamış olsam, hafızam silinse tekrar okusam dediğim kitaplardan biri. Bir sonraki kitabımız Mermi. Ben bu arada çok böyle insanların önermediği tarzda kitapları seçmeye çalıştım. Çünkü hepimizin bildiği belli başlı çok iyi seriler var. Herkes onlara baktım tavsiye ediyor. Mesela Hizmetçi serisi tarzı falan. Ama onlar çok paylaşıldığı için ben daha çok paylaşılmayan kitaplar üzerinden gitmek istedim. Mermi kitabı şöyle. Bunu hiç kimse de görmedim mesela benim dışımda okuyan. Caroline adında bir karakterimiz var ve bir gün bir röntgen çektirmeye gidiyor. Ensesinde bir mermi bulunuyor ve Hiç vurulmadı.
What the fuck?
Yani nereden geldi, ne zaman geldi bu mermi? Bu merminin
Herkese mermi, sana da papatya.
ne zaman ensesine girdiğini, yani ne zaman vurulduğunu öğreniyoruz ve anlıyoruz. Daha çok polisiye tarzıydı. Bayağı entrikalar dönüyor. Yani çok böyle okurken her saniye oha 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 falan olarak bir solukta bitirmiştim. Ardından Beyin, Kolay Beyin Alfa Yayınları'nın. Bu tamamen içi böyle resimli, çok güzel anlatılan, burada kişilik tipleri falan, işte beyinle ilgili bilgiler veriliyor. Ben bu seriye bayıldım açıkçası. Böyle biyolojiye hep merakım vardı. Zaten en sevdiğim derslerden biriydi lisedeyken de. Beyin hakkında çok detaylara inmeden, çok terimsel şeyler okumadan, beyninizi <laughs> yormadan
Çok da komik. Troll seni.
birçok bilgi edinebilirsiniz bu kitapta. Bunu biraz bu arada fiyatı pahalı bunların. Ben geçen yıl aldığımda bile 500-600 liraydı diye hatırlıyorum. Ama indirime falan düşer diye düşünüyorum. Amazon'da falan var mı hiç bakmadım ama zaten boykot olan yerlerden almayın lütfen. <laughs> Ben okurken böyle çok etkilendim. Hem çok bilgilendim hem de böyle altını çizerek falan hani bazı yerlerin altını çizdim. Hoşuma gitti yani. Bunu alıp okuyabilirsiniz. Yine aynı seriden astronomi. En çok ilgilendiğim konulardan biri de astronomi. Ya uzaya hep çok merakım vardı ve zaten lisedeyken de uzay ve havacılık okumak istiyordum. Hep hayalimdi. Okuyamadım bu arada. <laughs> Sizi çok yormadan uzay hakkında, gezegenler hakkında, asteroidler hakkında bilgiler veriyor. Ve çok kaliteli. Gerçekten çok beğenerek ve severek okursunuz eğer ilginiz varsa. İlginiz yoksa da bu arada. Çünkü çok keyifli ya. Gerçekten çok keyifli. Ben böyle bilimle ilgili kitapları okumayı seviyorum. Popüler bilim kitaplarını okumayı seviyorum. Ardından bir seri olan, serinin ismini bilmiyorum bu arada. Bakayım var mı serinin ismi? Yok. Gilded ve Cursed. Bu iki kitapta Çıkrıkçı Kız'ın, bu birincisi Gilded. Bu da ikincisi. Marissa Meyer zaten yazdı. Evet. Bunlar Çıkrıkçı Kız'ın değiştirilmiş versiyonu. Hani hem çok masalsı hem de aşırı dark. Böyle insanın içinde karartıyor. Kötü olaylar da oluyor, vahşet de dönüyor. Ama aynı zamanda çok masalsı, hani Disney diyarı gibi. Ben gerçekten bunları çok severek okudum. Ve hala bile hatırladıkça mutlu oluyorum <laughs> okuduğum için. Ya bilmiyorum, ben küçükken de Çıkrıkçı Kız hikayesini çok severdim nedense.
Ama bunları mutlaka, bakın mutlaka okuyun. Yani bunda yetişkin okurlar içindir falan yazmıyor ama bence bunu ortaokuldakiler de okuyabilir. Hatırladığım kadarıyla içinde artı 18 bir şey yok. Bir tık vahşi şeyler oluyor ama onlar da ortaokuldayken okuyabileceğiniz tarzda. Yani çok aşırı değil. Bu Kolay Astronomi ve Kolay Beyni de her yaştan herkes okuyabilir. Tavşan bir lise dönemi diyelim. Tavşan lisedeyken okunur. Evelyn Hugo, bakayım yetişkin okurlar için yazıyor mu? Bunda da öyle bir ibare yazmıyor. Çünkü bunun içinde de cinsellik falan yoktu. Yani bunu da bir lise diyeyim. Ortaokul değil sanki ama lise. Bakayım şunun için söyledim zaten. Bunda da yetişkin okurlar için yok ama buna da şey diyelim ya. Ne oluyordu? Bunu ortaokuldakiler de okuyabilir. Bir Türk <laughs> yazar geliyor. Ayfer Tunç Osman. Bu bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine okuduğum bir kitap. Çok ümidim yoktu. Çok böyle şey duruyor. <laughs> Eski dönem böyle iç karartıcı falan duruyor ama beni çok şaşırttı. Osman diye bir karakterimiz var. Bu arada bir üçlemeymiş ama hepsinin konusu birbirinden ayrı. Osman diye bir karakterimiz var. Ailesi çok zengin. Çok eski dönemde 80'lerde 90'lar bile değil. Ya belki daha eskiydi ya. Kaç yılındaydı? Çok eski bir tarihte geçiyor ve o dönemler Nişantaşı'nda yaşayan zengin bir adamın çocuğu, bir profesörün çocuğu. Yani o zamanki Türkiye şartlarına göre durumları çok iyi, çok zenginler. Osman çok yetenekli ve çok akıllı bir karakter aslında. Ama dünyaya nasıl tutunamayışını, babasını, annesini kaybettikten sonra bildiğimiz hayatının batışını okuyoruz. Bir miras yedi aslında ama parasını hiçbir şekilde düzgün kullanamıyor ve batıyor. Yani sonu falan çok kötü bitiyor. Bu da beni çok etkileyen kitaplar arasındaydı. Okuyun. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Ben baktım. Bunu çok okuyan insan göremedim YouTube'da. Okuyun, yorumlarda buluşalım. Elif Şafak 10 dakika 38 saniye. Elif Şafak normalde biraz ön yargılıydım. Bu aşk kitabındaki bir tane daha kitabında bir muhabbetler var. Şimdi hiç oralara girmeyeceğim. Ön yargılıydım ama bu kitapta ön yargım kırıldı. Burada da doğuda doğan, büyüyen ve doğudaki o pis tacize, kötülüğe, aile içi tacize, kötülüğe maruz kalan bir karakterimiz var. Adı Leyla. Leyla'nın İstanbul'a kaçmasını ve İstanbul'da Hayatını kazanabilmek için hayat kadını olmasını okuyoruz. Bir sürü şey başına geliyor tabii ki. O zaman yine aynı şekilde bunda da bu da eski dönemde geçiyor ve o zamanki İstanbul'u aslında öğreniyoruz, nasıl bir İstanbul olduğunu. Bu da beni çok duygusal anlamda etkileyen kitaplar arasında. O yüzden bunu da okuyun. Hatta tüm bu önerdiğim kitaplardan arasında okuduklarınız varsa veyahut da okuduktan sonra lütfen bana yorumları yazın. Merak ediyorum neler söyleyeceğinizi. Şimdilik önerilerim bu şekildeydi. Eğer isterseniz Part X'de gelir. Önereceğim çok kitap var. Beğendiğim çok kitap var. Bu arada kendimi hiç bu saçla beğenmedim. Normalde hep dalgalı yapıyordum. Böyle çok bir sönük, çok bir şekilsiz <laughs> geldi. Ama çektim videoyu, artık o kadar hazırlandım. Boş ver dedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.